Selam, Kanka T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı olanı bulmaca oynayacağız ama bu sefer biraz zorlu olacak. Her doğru soru bir puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan her yorumu beğeneceğim. Sizlere söz verdiğim gibi videoyu beğenen, yorum yapan ve abone olanların isimlerini bir sonraki videomda gösteriyorum. Senin de ismin bir sonraki videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Haydi başlayalım. Farklı olanı bulabilir misin? Bu kolay seviye. Bir puanı kaptım bile. Farklı mısırı bulabilir misin? Bence biraz zordu. Farklı yıldırımı bulabilir misin? İşte orada, daha ince olan. Bence bunu kolay bulursun. Hop, bir puan daha. Videoyu beğen ve her çizdiğin gerçek olsun ya da teklifi reddet. Bu zor olanlardan biri. Bunu bile bildiysen gerisi kolay. Hangisi farklı kale? Tabii ki kapısı büyük olan. Peki farklı arabayı bulabilir misin? Evet, camları beyaz olan. Farklı olanı bulabilir misin? Arkadaşlarınla bu etkinliği yapmak ister miydin? Bir buton seç. Yaz kampı. Hem öğretici hem de çok eğlenceli olmalı. Resimdeki gizli hayvanı görebilir misin? Tabii ki, bu bir kaplan. Peki, farklı kaplanı bulabilir misin?
Mutlu surat olan farklıydı. İşte bu zor bir bulmaca. Bulabildiysen helal olsun. Farklı Barbie'yi bulabilir misin? Orada saçında fiyonk olan. Bu da zor olanlardan biri. Puanlarını aklında tutuyorsun değil mi? İşte bir puan daha. Hangisini seçerdin? Büyük bir pizza mı yoksa gizemli kutu mu? Pizza makinesi. Bununla istediğin kadar pizza yiyebilirsin. Farklı avokadoyu bulabilir misin? Bu biraz daha yeşil. Sanırım tam olgunlaşmamış. Farklı dondurmayı bulabilir misin? Bir puan daha. Çok iyi gidiyorsun. Farklı kediyi bulabilir misin? Minik beyaz bir kedi. Farklı brownie'yi bulabilir misin? İşte orada, damla çikolatalı olan. Gözlerini kısarak bak, bu bulut neye benziyor? Tada, bir hamburger. Farklı şekeri bulabilir misin? Hmm, oldukça leziz. Peki ya farklı çikolata? Bunun üstünde kalp yok. Evet, bu biraz zordu. Farklı elmayı bulabilir misin? Video girişinde de göstermiştim. Evet, üstünde kurtçuk olan. Peki ya farklı cupcake'i bulabilir misin?
Bunun üzerinde vişnesi yok. Bu sporu yapmak ister miydin? Bir buton seç. Yamaç paraşütü. Oldukça heyecanlı olurdu. Farklı ateşi bulabilir misin? Bence bu çok zor değil. Hop, bir puan daha. İşte bence bu çok zor. Söylemiştim. Farklı soğan nerede? Bulabilir misin? İşte orada. Bu da çok zor değil bence. Kesin bulursun. Hop, bir puan daha. Bu oyunu daha önce oynadın mı? Adı ne? Evet, Shadow Fight. Son olarak farklı takoyu bulabilir misin? Bu da zordu bence. Ama bulmacaların çoğunu, belki de hepsini doğru bilmişsindir. Kazandığın puanları yorumlarda yaz, ben de yorumuna kalp atayım. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara kanka yazmayı unutma. Bir sonraki videoda senin de ismin olsun.